Merhaba arkadaşlar. Bugün yeşil çizme zeytin yapıyorum. Önce burada 3 kilo zeytinim var. Önce zeytinlerin çerini çöpünü bir güzel temizledim. Sonra onları en az 2-3 su yıkadım. Şimdi de çizik atıyorum. Çizik arzuya kalmış. 2, 3, 4 atabilirsiniz. Ben genelde 3 yapıyorum. 4 çizik atarsak da daha çabuk tatlanırlar. Sonra bunları bidona dolduruyorum. Ve bidonumuz da 5 kiloluk bir bidon. 3 kilo zeytin denk geliyor. Benim zeytinim 3 kilodan birazcık 100 gram 200 gram kadar fazlalığı vardı. Onu da bidonuma denk getirdim, yerleştirdim. Şimdi bunun üzerine bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Ve üstünü geçecek kadar su dolduracağım. Ve bu zeytini en az 3 gün hiç suyunu dökmeden burada bekleteceğim. İlk suyunu. Biraz daha zeytinler acı suyundan sinsin diye. O zaman hiç erime olmuyor. 3 gün sonra zeytinimin suyunu değiştirdim. Ve bu suyu her 2 günde 3 günde bir devamlı yeniledim. Ve devamlı her yenileyişimde de üzerine birer yemek kaşığı tuz koydum. Ve böyle en az 4-5 defa bu işlemi tekrarladım. Siz zeytinler tatlanıncaya kadar değiştirebilirsiniz. Şu anda 4-5 su değiştirdiğim zeytinlerim bayağı tadına baktım. Yenecek kıvama gelmişler. Çok güzeller, çok lezzetliler. Hatta ben her suyu değiştirdiğimde tadına baka baka en az yarım kilo zeytini de yemişim. Görüyorsunuz taş gibi hiç bozulmamışlar. Bunlar en az 1-2 sene böyle tuzunu suyunu ayarladığımda hiç bozulmadan durabiliyorlar ve çok da lezzetli oluyorlar. Şimdi bunu kurma aşamasına geçeceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz zeytinimi ne kadar güzeller. Çerez gibi yenilebilecek bir görüntüleri var. Şimdi buna ben 2 kilo suyum var. 2 kilo suya 6 yemek kaşığı tuz koyuyorum. 5 kiloluk bidona 2 kilo su denk geliyor.
Bir yemek kaşığı da limon tuzu koyuyorum. Limon tuzu da zeytinimizin yine erimesini engelliyor ve biraz da lezzetine lezzet katıyor. Bunu bir güzel tuzlu ve limon tuzlu suyu karıştırıyorum. Bayağı karıştı. Tuz bayağı eridi. Şimdi onu zeytinlerimin üzerine döküyorum. Ben üzerine yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı koyuyorum. Bu zeytinyağının sayesinde zeytinin üstünde hiç tortulanma olmuyor. Tortulanma olduğu zaman da bazen de zeytinin tadına da değişiklik verebilir diye bunu hep yapıyorum. Zeytinyağının üstünde duruyor. Hem yerken de çıkardığımız zaman sanki yağdan çıkarmış kadar güzel görünüyor ve parlak görünüyor. Bu da benim size göstermek istedim. Geçen sene yaptığım zeytin hala o hazırladığım suyunda duruyor. Taş gibi, neredeyse baksan 2 sene, 3 sene bile durabilir hiç bozulmadan. Size göstermek istedim, sizinle paylaşmak istedim. Bu da aynı o zeytinden. Onu da yağa koydum. Bu da yağlı zeytin olarak tüketiyorum. Bunun içine limon dilimleri de koysak çok güzel görünür. Kanalıma abone olursanız, beğenir paylaşırsanız çok memnun olurum. Teşekkürler.